Milli takım İspanya maçını kaybettiği için çok sinirlenen taraftarlar Fatih Terim'in hamile kızı Buse Terim'in bebeğinin karnında ölmesi için beddua etmişler bir kısmı. Buse Terim'e çok çirkin mesajlar atmışlar. Çok ayıp bu sevgisizlik, bu merhametsizlik, bu şefkatsizlik çok korkunç. O tertemiz bir anne, masum bir anne. Allah sağlık sıhhatle inşallah çocuğun doğurmasını nasip etsin. İnşallah çocuğu da çok sağlıklı olur, kendi de çok sağlıklı olur. Allah onu da Fatih Baba'yı da felaketlerden, acılardan korusun. Fatih Terim'le ne alakası var? Fatih Terim bütün gücüyle gayret eden bir insan. Teşvik eden bir insan. Çok disiplinli bir insan. Sporcuları her türlü kötü alışkanlıktan uzak tutmaya özen gösteren bir insan. Ve modern sporun her türlü tekniğini uyguluyor.
Evet.
Elinden geleni yapıyor. Ama kaderde o öyle olduğu için bu şekilde olmuş. Mağlubiyet olmuş. Hayır vardır. Şimdi mağlup olur. Bir dahaki sefere galip olurlar. Ama böyle bir üslup çok çok çirkin olmuş. Ne Fatih Terim bundan etkilensin, ne kızı etkilensin. Allah hepsine sağlık, sıhhat, uzun ömür versin.
İnşallah.
Kötü söz sahibine aittir. Döner sahibine gelir. Onlar gönüllerini Allah'a teslim etmiş insanlar. Onların bu konuda bir sıkıntısı, bir elemi olmaz. Allah o sıkıntıyı, o elemi sevgisizlere verir. Yanlış yapıyorlar.